Merhaba dostlar. Yeni bir Windows emülatör çıktı. Bu emülatör şu ana kadar gördüğüm en başarılı emülatörlerden bir tanesi. Çünkü grafik, performans ve kolaylık açısından çok iyi. Emülatörün adı Gamefusion. Bu emülatör gamepad, soğutucu ve oyun odaklı aksesuarlar üreten GameSir firması tarafından geliştirildi. Ve emülatörün her yerinden Çince yazılar fışkırıyor dostlarım. Bu emülatörün Çinli bir firma tarafından geliştirilmesi gerçekten beni biraz endişelendiriyor. O yüzden dostlarım internette, yabancı sitelerde, forumlarda bayağı bir sordum soruşturdum. Onlar da benimle aşağı yukarı aynı fikirdeler. Herkes biraz temkinli yaklaşıyor bu emülatöre. E biraz da haklılar çünkü. Ama ben yine de emülatörü telefona kurdum dostlarım. Lordunuz olarak sizler için kendimi feda ediyorum. O yüzden videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Emülatöre girmek için bizden Google hesabı, iOS hesabı veya bir e-posta istiyor. Yani bu üçünden biriyle giriş yapmadan emülatörü kullanmak mümkün değil. Bu uygulama hem bir bulut oyun hem de bir P C emülatörü. Yani ikisi bir arada dostlarım. Ben daha çok emülatör kısmı ile ilgileniyorum. Emülatöre oyun kurmak Winlator'da da olduğu gibi çok basit. Sadece exe dosyasını seçmeniz yeterli. Tabi oyunu oynamak için internet bağlantısı gerekiyor. Nasıl ya, bu bir emülatör ama dediğinizi duyar gibiyim. Evet, ben de başta çok saçma bulmuştum. Ama emülatöre oyun yüklerken şunu fark ettim. Bu emülatörde oyunu seçtiğimde oyuna göre en iyi ayarları indirip öyle optimize ettiğini gördüm. Yani oyuna göre o turnip ayarları veyahut da Wine ya da Box altmış dört ayarını kendisi indiriyor. Yani dostlarım, emülatör oyuna göre ayar optimizasyonu yapıyor. En azından benim düşüncem bu yönde. Oyunlara gelecek olursak performans olarak cidden çok başarılı bir emülatör. Özellikle grafikler olağanüstü derecede müthiş. Sanki P C'de oynuyormuş gibi bir hava katıyor. Kontrolleri ise isterseniz bir gamepad bağlayabilirsiniz ya da benim gibi fakirseniz dostlarım hiç endişelenmeyin. Emülatörde sanal bir gamepad var ve her oyunda çalışıyor. Gamefusion emülatör bir firmaya ait olduğu için belki de ilerleyen zamanlarda reklamlı veya paralı olabilir. Ki umarım olmaz. Temennimiz bu yönde. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın dostlar.